Değerli izleyiciler.
Sayın seyirciler, gündemde ilgi çekici maddeler var. Birincisi, dünyada bir gerçek, bu yeni çağın büyük gerçeği artık kabul edildi. Enerjiyi üretmek de tüketmek de çevreyi tehdit ediyor. Ama ekonomide enerjisiz olmuyor. Bu yüzden bütün toplumlarda bu tartışmalar var. Biz de şimdi nükleer santral konusunda 9 kriter belirlenirken yine de çevreciler isterse 50 kriter olsun yine buna itiraz edecekler. Aynı şekilde termik santrallarda zamanında Gökova termik santralı çok tartışılmıştı. Şimdi Samsun'a 2 termik santral yapılacak diye bölge insanları çevre kirlenmesi ihtimalinden şikayet ediyor. Bu çok büyük bir olay halinde. Yani Türkiye'de çevre bilinci giderek yerleşmeye başladı. Bu mutluluk verecek bir olay. Amerikan elçisinin temasları var Wilson'ın. Biraz garip kaçıyor galiba. Adeta anket yapar gibi. Neticede diplomatlar bulundukları ülkelerde kamuoyu eğilimlerini, siyasi akımları anlamaya çalışırlar ama mesela Kürt kökenli milletvekillerini topluca yemeğe çağırmak, onlardan bilgi almaya çalışmak bir diplomatik nezaketin kuralları dışında gibi geliyor. Sanıyorum Sayın Kongar'la onu da konuşacağız. Hakim ve savcılarla ilgili bir yasa tasarısı var. Şu anda Adalet Komisyonu'nda görüşülüyor. Bu tasarıya göre hakim ve savcı adayları mülakata tabi tutulacaklar. Fakat mülakat hakim ve savcılar yüksek kurulun dışındaki bir yapı içinde gerçekleşecek. Bu da muhalefetin tepkisine sebep oldu. Bunu da konuşmamız gerekiyor. Bir de hepimizin hayatını işgal eden artık İstanbul, Türkiye'nin o büyük aynası ve İstanbul'da trafik kilitlendi. Zamanında ben Kahire'yi, Kalküta'yı, işte Manila'yı gezerken ya böyle olursak diyordum. İstanbul'da öyle oldu. Herhalde bunu da bir görüşmemiz lazım. Hangi konudan başlayalım?
Bence tabii Türkiye'nin geleceğine ilişkin en önemli iki konu. Birisi bu hakimler, savcılarla ilgili mülakat meselesi. Çünkü adalet mekanizmasının sadece artık siyasallaştırılması falan değil, doğrudan iktidarın emrine alınmasını getiriyor. Bir de nükleer santral konusu. Nükleer santral konusunu daha çok konuşacağız herhalde. Orada benim bir Şişli Terakki'den sınıf arkadaşım vardır. Ömür Akyüz, profesör, fizik profesörü. Boğaziçi'nde profesördü, şimdi Yeditepe'de dekan. O da geçen gün bir elektronik posta yollamış. İlk tartıştığımızda ben hatırlarsanız demişti ki ben bu santrallar hakkında çok net bir şeyim yok, yargım yok ama bunların idamesi, işletmesi ve idamesi için çok ciddi, çok titiz olmak lazım. Türkiye bu titizliği gösteremez demiştim. Profesör Akyüz de bir fizik profesörü olarak diyor ki evet, işin nükleer enerji tarafı, yani atıklar, çevreye verdiği zarar vesaire hepsi bir yana, Türkiye'deki toplumsal yapı, işte teknik alışkanlıklar vesaireler, bunların risksiz işletilmesi için gerekli özenin gösterilmesine pek uygun değil. Ben de ondan çok korkuyorum diyor.
Yani özel kadrolar yetiştirmeli, özel disiplinlere sahip kılmalı değil mi?
Çok zor, çok zor. Neyse. Şimdi beni en çok tabii üzen, düşündüren nokta bu hakimler ve savcılar konusundaki yasa tasarısı. Burada çok ters bir oluşum var. Yani şimdi Türkiye'nin siyasal tarihine baktığımızda işte Cumhuriyet kuruluyor bir bağımsızlık savaşından sonra ve o Cumhuriyeti kuranlar, daha doğrusu lider, çünkü liderin yakın çevresindeki komutanlar da halifeci, pek cumhuriyetçi değil. Nitekim onlarla arası açılıyor Atatürk'ün. Lider demokrasiye, cumhuriyete, işte <clears throat> çağdaş topluma inanıyor ve 1923'ten 38'de Atatürk'ün ölümüne kadar kendisi bizzat, sonra da İsmet İnönü'nün savaş dönemi de dahil, İkinci Dünya Savaşı dönemi de dahil, Cumhurbaşkanlığı dahildir ona, kuruluş dönemine. 45-46'ya kadar bu kuruluş dönemi devam ediyor. 23 yıl. 23-46. İşte 23 yılda Osmanlı'nın kalıntıları, savaş kalıntıları, hepsi hepi topu 11 milyon kişi İstanbul nüfusundan az, cahil, %10 okuma yazma filan. Oradan bir ulus yaratma. Türk kavramı yok, Türk milleti kavramı yok, vatandaş kavramı asla yok, hepsi kul, köle filan. Bir şeyler yapıyorlardı. Ve Atatürk kendi yaşamında kendisinin çabasıyla bir muhalefet partisi kurdurma çabası var. Ondan önce kendisine karşı bir muhalefet partisi var. Terakkiperver Cumhuriyetçi Parti, o kapatılıyor. Sonra kendisinin bir çabası var. İnanıyor, çok partili demokrasiye inanıyor. Fakat Cumhuriyetçi Serbest Fırka maalesef kendi kendisini kapatmıyordu aslında. Onu kuranlar bırakıp gidiyorlar partiyi. Sonra 1960'tan sonra hukuken kapatılıyor. Böyle de bir deneyi de var. Sonra bu İsmet Paşa'ya nasip oluyor. İsmet Paşa kim? Tek, tek adam. Tek iktidar, tek her şeyi tek. Zaten de Kurtuluş Savaşı kahramanı ama kendi iradesiyle, tabii konjonktürden filan da etkilenerek, Sovyetler Birliği'nin isteklerinden korkarak, batıya yanaşarak ama bunlardan bağımsız olarak çok partili demokrasiye geçiyor. Amacı demokrasiyi getirmek. Geçmese geçmez. Ya Batı zorladı filan, la Franco var, Salazar var filan, yani Batı bir sürü diktatörle kucak kucağa. Yani tek parti Atatürk'ün simgelediği ve İsmet Paşa'nın yardımcı olduğu yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin hedefi çağdaş bir toplum olduğu için, laik, demokratik bir toplum olduğu için işte laiklikle ilgili değişiklikler yapılıyor. Tevhidi tedrisat, tedrisatın birleştirilmesi, dini tedrisatın kaldırılması vesaire. Ve tek parti Kuranlar Cumhuriyeti çok partili demokrasiye geçiyorlar. Bundan yararlanarak gayet haklarıyla gene Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopan bir grup ki başlarında Atatürk'ün yakın arkadaşı Celal Bayar var. Onun liderliğinde, önderliğinde, evet, yakın arkadaşı, başbakan olmaktan öte, yani başbakan olmasa da olsa da İstiklal Savaşı kahramanı o da filan.
Ve Atatürk'ün başbakanı. Ayrıca başbakanı.
Onun liderliğinde 1950'de serbest seçimlerle, gerçekten serbest seçimlerle iktidara geliyorlar. Şimdi bu tarihsel perspektifte ne bekleniyor? Yani çünkü Atatürk devrimlerinin bir benzeri yok dünyada. Bir din tarım toplumundan sadece yasalarla, şunla bununla, işte fabrika yok, altyapı yok, anayasayı destekleyecek hukuk birikimi yok, okuma yazma yok filan, oradan bir çağdaş toplum yapısı kurulmuş. İsmet Paşa'nın da benzeri yok. Hiçbir diktatör tarihte bütün yetkiler elindeyken kendi kararıyla, hiçbir tek adam kendi kararıyla şeye geçmemiş. Çok partili demokrasiye geçmemiş. Geçtiği zaman seçime gitmemiş, seçime gittiği zaman kaybetmemiş, kaybedince inip muhalefet liderliğine gitmemiş. Dünyada Atatürk'ün de İsmet Paşa'nın da eşi enderi yok. Türk deneyiminin eşi enderi yok. Ne bekleniyor? Bundan yararlanarak iktidara gelenler, üstelik de o kadrolardan gelmişler, bunu geliştirsinler. Maalesef öyle olmuyor. 50-60 arası bir takım değişiklikler oluyor. İşte kentten kentlere göç, köyden göç. O da gecekondulaşmayı yaratıyor tabii, hareketlilik yaratıyor ama sonuçta gecekondulaşma çıkıyor. Neyse. Fakat demokratik hak ve özgürlükler ve demokrasinin işleyişi, çok partili düzen, muhalefet özgürlüğü maalesef 50-60 arasında geliştirileceğine sınırlanıyor. İşte komünist tevkifatı adı altında solcular içeri atılıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mallarını el konuyor, politikacılar ve basın mensupları hapse atılıyor filan ve sonunda maalesef katiyen olmaması istenen, ben gayet açık söylüyorum bunu, bir askeri darbe oluyor ve daha da kötü, büyük de bir hata yapılıyor. 3 kişi de idam ediliyor. Fevkalade kötü bir şey ama oraya getiren olay Tahkikat Komisyonu adı altında Demokrat Parti'nin bir sivil darbesi. Şimdi bu çok kötü bir şey. Hadi diyoruz ki o işte 61 Anayasası çok ileri bir anayasa, yeni kurumlar getiriyor. Anayasa Mahkemesi, özel TRT vesaire, siz de çalıştığınız özel TRT'de. Fakat bu da devam edemiyor. 65'ten sonra işte tekrar Menderes'in devamı, Demokrat Parti'nin devamı partiler iktidara geliyor. Demirel iktidarda 71'e kadar durumu idare ediyor. 71'de bir askeri darbe daha. Bu sefer 27 Mayıs askeri darbesine karşı sağcı bir askeri darbe. Onun sonunda o da 2 yıl sürüyor. Ondan sonra işte önce bir Ecevit'in Erbakan'la koalisyonu 2 yıl, sonra tekrar Milliyetçi Cephe hükümetleri. Derken 80 askeri darbesi korkunç bir şey. Buldozer gibi ezip gidiyor. Ne 27 Mayıs Anayasası bırakıyor, ne özgürlükler bırakıyor, ne sosyal refah devleti bırakıyor. Üstelik işte din derslerini zorunlu kırıyor, bilmem ne yapıyor ve Özal'ı yaratıyor. Özal kim? Özal Demirel'in 24 Ocak kararlarının şeyi.